İran'da Molla rejimine geçiş. Şah Rıza tıpkı babası gibi İslam öncesi İran tarihini öne çıkarma gayretindedir. Şah, Kuroş İmparatorluğu'nun 2000. yılının kutlandığı törenlerde 1967 eski İran tarihine olan özlemini şu ifadelerle dile getirdi. Kutsal İncil der ki, Allah buyuruyor, Kuroş bizim çobanımızdır ve bütün iradelerini yerine getirecektir. Onun elinden ben tutuyorum. Ta ki Kuroş bütün ulusları kendi önünde dize getirsin. Şah'ı yarı tanrı konumuna yükselten bu ifadeler ve metnin geçtiği kitaba kutsallık atfedilmesi, Müslüman İran halkını Şah Rıza rejiminden tamamen soğuttu. Humeyni'nin 35 yaşındaki oğlu Mustafa ile devrimin ideologlarından Ali Şeriati'nin Savak tarafından İran'ın gizli teşkilatı gizemli bir şekilde öldürülmeleri 1977'de devrimle sonuçlanacak gösteriler silsilesini başlattı. Ne CIA destekli Savak'ın inanılmaz baskı yöntemleri ne de Şah yanlısı Rastakhiz Partisi'nin kurduğu direniş birlikleri zincirleme olarak devam edecek bu gösterileri engelleyemedi. Şah yanlısı İran basınının 8 Ocak 1978'de İmam Hümeyni'yi ajanlıkla suçlaması bardağı taşıran son damla oldu. Kum'da başlayan gösteriler çok sert karşılık görmelerine rağmen bütün ülkeye yayıldı. Şah yanlıları 70 kişinin ölümüyle sonuçlanan 8 Ocak gösterilerine cevap olarak 26 Ocak'ta Tahran'da 300 bin kişinin katıldığı büyük bir gösteri düzenlediler. Rejimin son gövde gösterisine Humeyni'nin cevabı gecikmedi. Şehitlerin 40. gününü kutlamak için çağrı yaptı. Binlerce kişi ölümü göze alarak sokaklara döküldü. 2 gün süren gösterilerde 100'e yakın kişi can verdi. Ölümler yeni gösterileri de beraberinde getirdi. Bunun üzerine Şah ulemanın bazı isteklerini yerine getirerek geri adım atmak zorunda kaldı. Bu çerçevede çok tepki uyandıran Savak'ın başkanı General Nemetullah Naseri'yi görevden aldı. Taktikten ibaret olan geri adım hedef aldığı kitlede yankı buldu. Ulema bir kez daha bölündü. Ayetullah Şeriat Medari'nin yapılanları yeterli görerek bir an önce gösterilerin son bulmasını istemesi ama İmam Humeyni nihai hedef olarak gördüğü monarşinin yıkılması üzerine yoğunlaştı. 1978 sonbaharına dek sürecek ateşkes sürecini de bu hedef doğrultusunda kullandı. Şah gösterilerin devam etmesi üzerine Tahran'ın da dahil olduğu bazı büyük kentlerde 6 ay süreyle sıkı yönetim ilan etti. Sıkı yönetim komutanı General Gulam Ali Üveysi'nin sert tedbirlerine rağmen ordu bir türlü olayların üstesinden gelemedi. Çok kısa denebilecek sürede 4290 kişi öldü. Tarihe Kara Cuma olarak geçen 8 Eylül olayları İslam devrimini dönülmez bir noktaya getirdi. Şah bu tarihten itibaren ülke üzerindeki tüm kontrolünü kaybetti. Artık devrime giden yolda geri sayım başlamış oldu. Bu arada Irak hükümeti Şah'ın baskısı üzerine Hümeyni'yi sınır dışı etti. İmam Humeyni devrim öncesi son karargahı Fransa'ya gitti. Burada Paris'in banliyösü Neauphle Chateau'ya yerleşti. Değişen bir şey olmaz. Devrim bu kez de Paris'ten gelen direktiflerle yönlendirildi. İmam Humeyni Paris'te kimlerle görüştü, ne anlaşmalar yaptı ve devrim nasıl hazırlandı? Buralar hep gizli kaldı. Çaresizlik içinde kıvranan Şah, milliyetçi cephenin 62 yaşındaki lideri Şahpur Bahtiyar'ı başbakanlığa atadı. Böylece son kozunu oynadı. Bahtiyar sıkı yönetimden kaynaklanan baskıları kaldırdı. Gazeteler tekrar serbest bırakıldı. Ayrıca durumun normalleşmesi için Şah'ın yurt dışına gitmesi sağlandı. 16 Ocak'ta Şah Rıza İran'ı terk etti. Ama imamın dönüşünün engellenmesiyle gösteriler tekrar başladı. On binlerce kişi Mehrabad havaalanına toplandı. 26 Ocak 1979'da Hümeyni'nin bundan 4 gün sonra Paris'ten kalkan bir uçakla yüz binler tarafından karşılanacağı Tahran'a inmesiyle yüzyılın en büyük halk devrimi gerçekleşmiş oldu. 1 Şubat 1979 tarihini gösteriyordu takvimler. İmam Humeyni döner dönmez ilk olarak Kara Cuma'da ölen binlerce kişinin anısına Beheşti Zehra mezarlığına giderek ziyaret etti. 2 Şubat'ta mezarlık ziyaretini yaptı. Ayrıca ülke geneline yayılmış devrimci komiteleri kendi liderliğindeki Merkez Komite altında birleştirdi. Yine bu arada Şah'ın atadığı Şahpur Bahtiyar'ın yerine İran Kurtuluş Hareketi önderlerinden Mehdi Bezirgan'ı getirdi. 5 Şubat. Bahtiyar'ın resti kabul etmesiyle Şah'ın sivil kanattaki son kalıntısı da ortadan kalktı. Humeyni sivil kanadın kontrolünü ele geçirdikten sonra Şah yanlısı olarak bilinen orduya yöneldi. Hava kuvvetleri daha önce bağlılığını bildirmişti. Üstelik çözülme süreci sonucunda devrimci komiteler ordudan 75 bin makineli tüfek, 300 bin silah ele geçirdi. Yüksek Askeri Konsey'deki 26 generalin tarafsız kalacağını açıklaması üzerine 11 Şubat'ta devrimin önündeki son engel ordunun direnci de kırılmış oldu. Böylece İran için her şeyin farklı olacağı yeni bir rejim kuruldu. Yani Molla rejimi kuruldu. İran İslam Cumhuriyeti ilan edildi 1 Nisan 1979'da. İran'da Molla rejiminin kurulması İslam dünyası için kötü oldu. Çünkü İran Şii mezhebine mensuptu ve devlet gücünü kullanarak mezhep ihraç etmeye çalıştı. Çevre ülkeleri rahatsız etti. Bu hem rejimin hem de Şiilik mezhebinin yayılması için çevre ülkelerde paralı komiteler kurdu, çalışmalar yaptı. Bu da İran için iyi olmadı. İran'a karşı tepkiler oluştu. İran o günden beri girdiği savaşlarla bir türlü belini doğrultamadı. Halk aradığı mutluluğu, huzuru, zenginliği yakalayamadı. Yani İran'daki İslam devrimi vaat ettiği gelişmişliği, zenginliği sağlayamadı.